Günümüzde estetik kaygıların sadece kadınlar için olduğu değil, lütfen erkekler için olduğu kadar da önemli olduğunu hatırlayalım. Şu anda çok nadir görebileceğimiz bir işlem uygulanıyor. Lütfen barkovizyonlarımızdan izleyiniz. Emine Hocam, Megoet Yönetim Kurulu üyelerinden Sayın Emre Ceylan Hocam şu anda dudak pigmentasyonu işlemini gerçekleştiriyor ve bir erkek danışanımızla gerçekleştiriyor. Lütfen bu eğitimi kaçırmayın. Sizi buraya bekliyoruz. Gerçekten estetik kaygılar şu an günümüzde kadınlardan çok erkekleri de ilgilendiriyor. Bu bir makyaj, illa çok koyu bir uygulama asla değildir. Cildinizi daha sağlıklı, daha fresh bir görüntüye ulaştırmak için yaptığımız işlemlerdir. Emre Hocam da şu anda bu uygulamayı yapıyor. Lütfen sizleri de sahneye doğru bekliyoruz. Bu uygulamadan gerçekten bir Şey öğrenmek isteyenler ve gerçekten buna merak duyanları görmeniz için buraya mutlaka bekleriz.
Ben ne yaptım biliyor musun? Değişik bir uygulama yaptım. Danışanım varmış benim. Protez yapacakmışım. Ben de aldım. İş yerinden başladım video çekmeye. Dedim ki fuara götürüyorum. Fuarda ürün seçip burada yapacağız. Ürünü seçeceğiz. Dedik ki benimkilerden seçtim. O benim niye seçtim? Büyük seninkilerden yapacağım. Getir. Olur. Şey, masanın birini kullansam olur herhalde. Olur olur.
Şey yaparsan Doğukan'a söyle. Hemen bir tanesini öne çeksin. Sen sedyede değil masada yapacaksın. Model lazımsa ben buradayım.
Danışanımı getirdim.
Tamam tamam, şaka yapıyorum kız.
Ne? Ben de dövmeciyim onun için.
Şu anda yapılan erkek dudak pigmentasyonu uygulamamızdan sonra yine MEGUED yani Mersin Güzellik Uzmanları Eğitim Derneği standımızda.
Dövme kadar hızlı kullanmıyorsan.
Anlamadım ben seni.
Yine bizim eğitmenlerimizden Sayın Işıl Okansoy çok güzel bir tırnak eğitimi verecektir.
Ya ben yurt dışından alıyorum.
Tırnak uygulaması yapacak. Protez tırnak olarak. Yine protez tırnak renklendirme ve şekillendirme olarak izlemek isteyen bütün uzmanlarımızı tekrar MEGUED'in standına davet ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hocam yine siz bu uygulamayı yaparken biz sağlıklı bir dudak görüntüsü elde etmeye çalışıyoruz. Peki sonrasında bu uygulamayı nasıl koruyacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Nasıl daha uzun süre kullanırız? Onları da sizden duyabilir miyiz rica etsem?
Bu işlemi yapmasak dahi bol su tüketmemiz gerekiyor. Güçlü antioksidanlar almamız gerekiyor. Bunun içerisinde C vitaminleri, kırmızı olan gıdalar dudak sağlığı için çok gerekli. Dudakta sürekli uçuk çıkarıyorsak bağışıklığımıza, immün sistemimize mutlaka bakmamız gerekiyor. Bu sadece bizi bir anlık kurtarabilir ama içeriden beslenme ve takviyeler çok önemli. Ben bu arada dudağın yarısını bitireceğim ve diğer yarısıyla da karşılaştırma yapacağız.
Bekliyoruz hocam büyük bir heyecanla. Verdiğiniz bilgiler için de tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ben de Emine hocamın söyledikleri üzerine yine onun söylediklerini tekrar etmek istiyorum. Her ne kadar dışarıdan bir müdahale yaptırsak da öncelik kendi iç sağlığımız, bedensel sağlığımız, öncelikle bedensel sağlığımızı koruyacak çok güzel antioksidanlar, vücudumuza faydalı olacağını düşündüğümüz vitaminleri almak durumundayız. Bu şekilde daha sağlıklı yaşarız ve su içmek değil mi hocam?
Çok, çok önemli.
Evet, en önemlisi su. Lütfen çok çok su içiyoruz. Öncelikle insan vücudu için su çok önemli. İhmal etmeyin lütfen ki dudaklar buna en çok ihtiyaç duyan organlarımızdan birisi. O yüzden öncelikle içten kendimizi destekliyoruz. Sonra dışarıdan yaptırdığımız her müdahale inanın ki bize çok çok daha faydayla geri dönecektir. Doğru mudur hocam?
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bekliyoruz hocam sonucu.
Mersin Güzellik Uzmanları Eğitim Derneği standımızda.
Gerçekten bu kadar güzel olacağını beklemiyordum.
Buyurun hocam.
Mikrofon, yorum ve düşünce almak istiyorum.
Aa tabii. Şimdi işlem yaptırdınız. Sayın Emine Ceylan Hocam size çok güzel bir işlem yaptı dudaklarınıza. Sizin de tabii ki düşüncenizi almak isteriz. Buyurun lütfen.
Yani ben gerçekten bu kadar doğal duracağını düşünmüyordum. Emine Hanım'ın da ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Fazlasıyla memnunum.
Biz teşekkür ederiz. Herhangi bir ağrı vesaire bir şey hissettiniz mi?
Yo, gayet ağrısız bir şekilde işlem gerçekleşti.
Sonuçtan da çok memnunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Güle güle kullanın. Geçmiş olsun.